Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi şöyle bir önden bir paylaşım yapayım istedim. Şimdi yarın Allah nasip ederse bir kapıya gideceğiz. Oradan biraz bir kuş alacağız abi. Şimdi ben niye böyle bir video çekiyorum onu da ben size bir söyleyeyim. Abiler şimdi bu alacağım kuşlar, daha doğrusu şuradan başlayayım şöyle. Benim kapımda 20 hemen hemen 18 senedir, 15 senedir baktığım bir gökler tayfası vardı yıllar önce. Ben bu işte gökleri biz kırdık falan filan oldu. Hala o gök dişinin birebir bir tane kızı bende, dumanlı. Bütün uçurduğum kuşların annesi. Yani ben de olmak kaydıyla 20 senedir tek kuşumun içine girdiğim kuşların ana vatanına gideceğim abi. Oradan gelme yere gideceğim. Aynı göklerden getireceğim. Size orijinal abi, lapta mapta değil. Bakın videosunu da çekeceğim. Orijinal feleksizlerden getireceğim. Orijinal feleksizlerden getireceğim. Orijinal ağaca kanatlardan getireceğim. Şimdi orada biz gerekli izaları, kuşların ne yaptık? Kuşların birçoğu da o kapıdan gitme kuşların birçoğu da yurt dışında uçuyor abi. Kardeşim söylemek isterse onu da söyleyecek. Kimlerde olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini her şeyi söyleyecek. Şimdi isim vermiyorum. Yarın gittiğim, yüklediğim zaman göreceğiniz abi. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Şunun için bu videoyu açtım. Allah sizi inandırsın. Bir kuşlar getireceğim buraya. Ne kadar itimat edersiniz, ne kadar itimat etmezsiniz bilemiyorum abi. Ama şöyle söyleyeyim. Allah sizi inandırsın. Sınıf üstü hayvanlar. Yani böyle hakikaten ben kendim besliyorum abi. Ben bütün kırdığım kuşların bana dedesi oradan gelme. Biz o kuşlardan birebir o göklerden de uçurduk. Uçurduğumuz yeri de söylemeyelim. Vallahi bulutun içinden girip çevirdikleri zaman bulutun içine gidiyorlardı. Çok meziyetli kuşlar. Gerekli izaları ben yaptıracağım. Zaten aldığımız kişiyi de size göstereceğiz. Normalde böyle hani böyle Türkiye içi falan kuş verilmiyor kesinlikle o kapıda. Yıllardır biz kardeşimize bir tanışıklığımız var normalde. Ben öyle söyleyeyim. Allah razı olsun, bizi kırmadı. Size bütün bütün açıklamaları yapacak. Siz yani bildiğiniz size tarihler çıkartacağım. Ne yaptıklarını. Ben o kuşlardan çok izledim arkadaşlar. Benim rahmetli bir arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin. İsmini vermeyelim burada. Sadece bu kuşlara bakardı. Ankara'da da birçok adam tanırdı. Ha orada yarınki çekimde rahmetlinin ismini de verebiliriz. Vermeye de biliriz. Bir konuşuruz onu önce. Yani onu da Ankara'da herkes tanırdı. Tek baktığı kuş da bu kapıdan alacağımız kuşlar da abi. Eğer dediğim gibi o ismi de verirsek ne demek istediğimi tam harfi harfine anlamış olursunuz yani.
Yani uzun lafın kısası şunu demek istiyorum abi. Yarın getireceğimiz, yarın mezat yapacağımız kuşlar Allah sizi inandırsın. Yani bir kümeste olması gereken benim kümesimde var. Hala o gam benim kümesimde var. Tek Araplarımı, dumanlı kirlerimi o göklerden düşme kuşlara vuruyorum. Bir tane de eke başlatıyorum abi. Buralarda müsait olan abim kardeşim varsa bugün kendini kızdı. Çok güzel gezimli, atımlı, tabanlı, sesli. Yani bulutun içinde çevirdiği zaman emin olun kulağınıza çın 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 sesi geliyor. Tokmak gibi. İzlemek isteyen kardeşim varsa böyle daha yukarıdan tutuyor. Bugün bir 20 kere falan yukarıdan tuttu. İnme seferi falan da 30-40 taneydi ya. İnme seferinden bahsediyorum abi. Öyle hani iki takla vurayım ineyim değil. 50 tane de evin etrafında dönelim. Burada dernekte evin etrafında dönelim. 50 seferde 2-3 takla 2-3 takla daha ilk gün. Bugün ilk günü yani. Ben öyle söyleyeyim. Allah nasip eder. Başına da bir şey gelmezse onu da izleriz. Çok güzel bir kuş olacak. Gezimi, atımı, tabanı, tek, çift, 3 taban. Ben yeni yeni yapmaya başladı. Velhasıl o kuşun dedesi de bu gidip kapıdan alacağımız kuşların işte oradan özlerini alacağız tekrardan size. Yani şunu söyleyeyim. Hakikaten böyle bir video paylaşma gereği hissettim. Normalde yarın videoyu çeker atardık ama abiler şöyle söyleyeyim. Size samimi söylüyorum. Bakın samimi söylüyorum. Yani bunu kuş para etsin, çarşamba günü kuş satılsın diye söylemiyorum. Allah için hiçbirine sahip çıkmazsanız vallahi ben sahip çıkarım. Ben o kuşları zamanında çok gördüm. Hala ben kendi kümesimde var. Tek kırdığım kuş bugüne kadar kuşlarım aha o kapının kuşuydu abi. Öyle söyleyeyim. Kuşlar çok meziyetli. Ne yapıyorsa harfi harfine biz size söyleyeceğiz. Feleksizleri göstereceğiz. Feleksizlerden sarı çıkar. Dumanlı perçem çıkar. Gök perçem çıkar. Sadece beyaz olmaz. Şimdi o kümeste biz beyaz perçemleri göstereceğiz. Altlarından gelen sarıları göstereceğiz. Dumanlı perçemleri göstereceğiz. Her birini göstereceğiz. Ağaca kanatlardan göstereceğiz. Öbür diğerlerini de anlatacağız. Orijinal Ankara göklerini göstereceğiz. Orijinal Ankara bozlarını göstereceğiz. Hepsini göstereceğiz. Kardeşimle bugün konuştuk. Volkan dedi önden dedi bir dedi paylaşım yapabilirsin, hiçbir sıkıntı yok dedi. Şu an isim kullanmıyorum. Yarın da oraya gideceğiz abi. Bir çekim yapacağız. Ama dediğim gibi diyorum ya, bu videoyu açmamdaki sebep hakikaten şu an şöyle söyleyeyim ben size. Ben bile çok heyecanlandım yani. Ben size o kadar söyleyeyim yani. Evet abi, yarın akşam saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.